Sektörel televizyon programımız Şehirden Haberler, sektörde tüm işletmeleri ve sektörü, aynı zamanda sektörde ün kazanmış isimleri de sizlerle buluşturmaya kaldığı yerden devam ediyor diyoruz değerli izleyicilerimiz. Biz bugün neredeyiz? Afyonkarahisar'dayız, Sandıklı ilçesindeyiz. Yanımızda biyoenerji alanında faaliyetlerini sürdüren ve sektörün önde gelen isimlerinden Uğur Hocam var. Yapmış olduğumuz hizmet ve faaliyetlerimize değineceğiz ama Uğur Hocam, sizi öncesinde tanıyalım. Programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Sizler de hoş geldiniz Sandıklımıza, Afyonkarahisar'ımıza. Uğur Topbaş, 1977 yılında doğdum ben. Kızıkköy'ünde. Şu anda biyoenerji uzmanı olarak, yaşam koçu olarak ve Reiki uzmanı olarak ofisimiz var. Tedavi tamamlayıcı tıp olarak danışanlarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Hocam bunların hepsini aslında gerçekten çok merak ediyorum tabii. Ama öncesinde ben biyoenerjinin tanımını sizden dinlemek istiyorum ve buradan da izleyicilerime aktarmak istiyorum. Nedir biyoenerji?
Biyo doğal demek. Enerji de zaten biliyoruz. Doğal bir enerji. Yani doğadaki var olan bir enerjiyi kullanarak vücutta 7 tane ana bölge, çakra dediğimiz ana bölge, 12 tane ara bölge var. Bu bölgelerde çalışma yaparak vücutu yani kişiyi ruhsal, zihinsel ve bedensel olarak yaşama hazırlama metodu diyebiliriz kısaca.
Peki yaşam koçluğu da dediniz. Yaşam koçluğunu da açalım. Sonra R2'yi açalım ve yapmış olduğumuz işlemleri anlatalım.
Evet. Yaşam koçu aslında bir nevi psikolojik destek. Yani ilaç kullanmadan, herhangi bir bitkisel ürün kullanmadan konuşarak ve kişinin biyoenerjiyle beraber bilinçaltı temizliği yaparak korkularından, kaygılarından, mental yorgunluklarından arındırma metodu. Hayata gülerek, kendini gülerek hayata bakmasını sağlayan bir uygulama metodu.
Pozitifleştirme olarak da adlandırabiliriz aslında, değil mi?
Evet, aynen pozitifleştirme de diyebiliriz. Yani kişinin kendisinin aslında var olduğunu ve kendisine değer vermesi gerektiğini, kendisinin olmadıktan sonra hiçbir şeyin değersiz olduğunu kanıtlayan bir metot.
R2'yi de açalım hocam. Hepsinin tanımlarını buradan anlatalım. Sonra da hizmet ve faaliyetlerimize değinelim.
Evet, biyoenerji kişinin aurasını 50 santim ile 2 metreye kadar arasında danışana yapılan seanslar. R2'de de temaslı, yani Rahatsız olan bölgeye parmak uçlarımız haricinde avuç içlerimizi ve dört parmağı dokundurarak bu şekilde seanslar. Reiki'nin farklı metodu da bu şekilde. Birisi uzaktan dokunmadan, birisi Reiki dokunarak yapılan bir tedavi metodu.
Aslında birisi temassız, birisi temaslı bir tedavi metodundan bahsediyoruz. Gerçekten çok önemli bilgiler aktarıyorsunuz hocam. Peki biyoenerjide uzaktan yaptığımız zaman bu işlem nasıl oluyor? Kaç dakika aralığında sürüyor ve hastalığın boyutuna göre değişim sağlayabiliyor mu?
Evet, şimdi uzaktan zaten radyo dalgası düşünelim. Şimdi yayın kanalımız İstanbul'da. Misafir olduk orada da. Şimdi de biz misafir ediyoruz. Şimdi uzaktan siz yayın yapıyorsunuz. Canlı yayın olsun veya bu şimdiki çekeceğimiz video. Uydu yoluyla çarpıyor ve yeryüzünde çanak antenle bizim evlerimize kadar misafir oluyorsunuz. Bu da aynı şekilde şu anda konsantrasyon meselesi. Biz de radyo frekansı gönderiyoruz bir nevi. Yani her insan aynı dalga üzerinde, aynı frekans üzerinde çeşitli dalgalar halinde bir sinyal yayar. Her insan, her canlı hatta. Bu sinyallerle ama bir hazır olması karşı tarafın komutu ve saati önemli. Yani bizim yayın saatimiz belli olacak ki herkes o saati izleyecek. Yayın yaparken de o alıcının ve vericinin saati var. O saatlerde ve kurallar, yani çanak anten o frekansa uyuyor, tam olduğunda isterse İsviçre'de olsun, Hollanda'da olsun, Amerika'da olsun, yer zaman fark, yani zaman fark ediyor ama mesafe fark etmiyor. O şekilde zaten uzaktan yaptığımız ve ekran görüntülerimiz de var. Uzaktan yapılan seanslarda kişi gerçekten hissediyor ve dedim ya, ruhsal, zihinsel ve bedensel olarak hayatına mutlu bir şekilde devam edebiliyor. Ki çok mutluyum. Buradan müsaade ederseniz Tokat'ta Alperen yavrumuza selam olsun. 9 yaşında çölyak hastası. Allah'a şükür. Yani bunun şeyleri de var elimizde. Önceki ve sonraki modern tıbbın raporları, seanstan sonra, bittikten sonra raporları elhamdülillah şu anda perhizi yok. Yine aynı şekilde Sivas'tan yine bir başka bir yavrumuz Deniz Kan. Ona da seansa başladık inşallah. Sonlarına yaklaştık. Dün akşam da Yusuf Berat yine Tokat'tan, çok fazla maalesef Tokat'ta çölyak hastası. Ona başladık dün akşam da. Hani dediğim gibi yani kişiyi incitmeden, kırmadan aslında beyni ikna ediyoruz işin açıkçası. Beyne komutlar, kodlamalar verdikten sonra ortada hiçbir şey kalmıyor diyebilirim.
Gerçekten ne kadar da güzel aktardınız hocam. Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün Uğur hocamla birlikte biyoenerjiyi konuştuk ve R2 dedik. Aynı zamanda da yapmış olduğumuz temaslı ve temassız olarak hastalıklarımızı uzaktan nasıl tedavi edilir gibi süreçlerimizi konuştuk.
Biz de aydınlandık, sizi de aydınlatmaya çalıştık diyoruz ve Uğur Hocam tekrar teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için. Biz size farklı sektörlerden, duraklardan konuşmaya, aktarmaya devam edeceğiz. Bir sonraki sektörümüzde görüşmek dileğiyle diyoruz. Şimdilik hoşça kalın.